Merhaba arkadaşlar. Bir köy bloğunu başlatıyoruz. Bugün şu anda köydeyiz. Köye geldik. Hava çok güzel, müthiş güzel. Doğa yeşermiş. Her taraf yemyeşil. Ee, geldik şu anda. Bahçelerden görüntüler alalım size. Bezelyeler büyümüş maşallah. Bakar mısınız bezelyelerimize? Maşallah, maşallah. Maşallah. Gerçi çubuk da dikmedik onları ama çok güzel olmuşlar. Ay. Şöyle. Ay, bunları burada görmek beni mutlu ediyor. Bakar mısınız? Bayağı da var üstlerinde. Şöyle. Aman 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 aman. Aman bezelyelerimiz. Çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl böyle oya gibi açmışlar. Oya oya. Çok güzeller. Şöyle gözümüz gönlümüz açılsın. Papatyalar çiçekle sarı çiçekleri açmış. Şunları da biz şöyle koparır üflerdik arkadaşlar. Bak. Şunları çevirip şöyle uçuşuyorlar bunlar. Bu da kiraz ağacımız. Bu sene herhalde kiraz verecek. Şöyle dipten doğru çiçeklendi bakalım ne kadar kiraz olacak bunda. İnşallah olur da olmuşunu da gösteririm size arkadaşlar. Fidan diktik bunu. Patateslerimiz büyümüş. Bayağı da büyümüşler. Topraktan çıkmışlar şöyle. Çiçekler çok güzel. Rokalarımız böyle çiçek açtı. Tohuma çektiler. Onları da göstereyim size. Soğanlarımız dikmiştik geçen de. Bunlar da böyle büyümüşler.
Mor çiçekler çok güzel. Buradaki çiçeklerimiz de böyle. Böyle çiçek bahçem benim burası. Bunlar da böyle. Dutlar arkadaşlar, dutlarımız, yedi veren dutlarımız, bakar mısınız? Başladı pembelenmeye. Bunlar daha erken oluyorlar. Normal dutlar henüz
Daha minik. Bunlar başladı pembelenmeye. Şöyle göstereyim size. Aa, maşallah maşallah. Bayağı da var bunlar da bu sene. Havalar da sıcak gidiyor ya.
Bayağı oldular. Bir dahaki gelmeye dut, dut toplarız artık. Şöyle.
Şu anda da nane topluyorum arkadaşlar.
Kurutmalık. Çok güzel olmuşlar naneler. Şöyle toplayıp yıkayıp onları kurutacağım.
Tazecik.
Şöyle. Baksana mis mis.
Arkadaşlar
Bahçeden aldığımız marullar. Bakar mısın? Tazecik su gibi. Şimdi bunları suya koyup güzelce yıkayacağım. Salata yapmak için. Şöyle.
çok güzel büyümüşler
Marullarımız.
Burada da nanelerimiz.
Topladığımız naneleri suya koyduk arkadaşlar. iki üç kez yıkadım onları. Şunu güzelce süzdürüp hava çok güzel kurumaya bırakacağım onları. Şöyle bunları da göstereyim size dedim.
Şöyle çiçeklerimiz.
Bahçeler yemyeşil olmuş her taraf mis gibi. Cennet cennet.
Cennet gibi olmuş.
Arkadaşlar bunlar da son ıspanaklarımı söktüm. Şimdi bahçenin yeri kazınacak. Şöyle onları ayıklıyorum. Bayağı da ıspanak aldık bu sene yani. Bunları böyle ayıklıyorum şu anda.
Burada da pazılarımız var. Bahçe bereketleri. Yukarıda da mitilerimiz var. Figürler. Bunları da göstereyim size şöyle.
Kolay gelsin Yılmaz Bey. Yine aldın kazmayı eline.
Aa, aa bahçeden geldi.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Deh deh değil de.
Şey mi, üzümün dibini mi kazıyorsun?
Üzümün değil biraz.
Kazı biraz su verelim ona bari. Evet. Bahçe işleri başlamıştır.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Videomuzu sonlandıralım. Bildirim zilini açmayı unutmayalım. Ee, beğenilerinizi bekliyoruz. Abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın. Bizimle kalın, köyde kalın. Yeşillikle, doğayla birlikte.
Bu da iyi.